Merhaba arkadaşlar, ben Baran Hoca. Baran Hoca ile Matematik kanalıma hoş geldin. Arkadaşlar iki tane ısınma sorusu çözmüştük. İki video serisi 10 soru 10 soru şeklinde. Bu videodan başlayan arkadaşlar önce ısınma sorularına gidip onları izledikten sonra bu sorulara gelse daha iyi olacaktır onlar için. Ama ben iyiyim diyen arkadaşlar direkt bu sorulara bakabilir. Şimdi sınav ayarı sorular çözeceğiz. Ve son videomuz olacak polinomlarla ilgili. Bundan sonraki videomuz ikinci dereceden denklemler olacak. Önce ısınacağız, sonra da yine sınav ayarı sorular çözmüş olacağız. Şimdi devam edelim. İlk sorumuz bu şekilde. A, B, C birer gerçel sayı olmak üzere. Px polinomunu vermiş. Sadece şurada sabit sayı belli değil gibi görünüyor. Bir şekil vermiş bize. Şimdi bize şekilde x eksenini kesen noktalar bizim için köklerdir. Mesela bir kökü olacağı için bu polinomda demek ki x eksi 1 çarpanı var. X eksi a çarpanı var ve x eksi b çarpanı var diye düşüneceğiz. İlk olarak kopyayı şuradan 1 belli olduğu için 1 yazdığımızda mesela sistem 0 olacak. P1 eşittir 0. 1 yazalım. 1 eksi 6 artı 11 artı c eşittir 0 ise buradan c eşittir ne gelmiş oluyor? Eksi 5 artı 6. C eksi 6 gelmiş oluyor. Evet. Px polinomunu artık bir şurada bir yazalım. X küp eksi 6x kare artı 11x eksi 6. Evet arkadaşlar, ben bu polinomu x eksi 1'e böleyim. Hocam niye böyle bir şey yaptın? X eksi 1'e böleyim ki geriye kalan, çünkü bunun içinde bu polinom x eksi 1 çarpı bir şey bir şey bir şey. İki köklü olan, iki tane kökü olan mesela x eksi a ve x eksi b. Ben şurayı bulmayı hedefliyorum. X eksi 1'e bölersem, şuna bölersem bura çıkacaktır. Değil mi? Şimdi bölelim. Bakkal bölmesi yapıyoruz. X küp olabilmesi için x kare ile çarpmam lazım. X küp eksi x kare. Eksi ile çarpıp topluyorduk, tamam mı? Dikkat. Bu götürdü birbirlerini. Eksi 5x kare artı 11x eksi 6. Şimdi eksi 5x ile çarpalım. Eksi 5x kare artı 5x oldu. Eksi ile çarpıp toplayalım. Evet. Gitti gitti. 6x eksi 6. Evet, en son 6 yazacağım. 6x eksi 6 gördünüz mü? Eksi ile çarpıp topladığında 0 0 0 geliyor. Bakın ifademiz bu. Polinomu bulmuş olduk. X eksi 1 çarpı x kare eksi 5x artı 6. X kare 5x eksi artı 6'yı da çarpanlarına ayıralım. Eksi 3'e eksi 2. Evet, polinomu bulmuş olduk. Görünüyor mu? Evet, görünüyor. X eksi 1 çarpı x eksi 3 çarpı x eksi 2. A ve B'yi bulmuş olduk. 2 ve 3 kökleri oluyor arkadaşlar. Toplamları da 5 yapmış oluyor. Çok güzel bir soru. Çıkması muhtemel olabilir. Buna yıldızımızı koyalım.
Devam. Hepsi yıldızlı soru ama 2022 AYT'de çıkmış bir soru. 2023 AYT'deki soruyu çözmüştük bir önceki videoda. O kolaydı. Bu biraz daha bakalım. Gerçel sayılı ve baş katsayısı 1 olan, baş katsayısı 1 cümlesini unutmayın. İkinci dereceden bir polinommuş. A ve B pozitifmiş. Bu da önemli. Bu polinomun yalnızca bir kökü varken. O derecesi 2 olup yalnızca bir kökü olması ne demek? Çift katlı kökü olması demek. O zaman bu ifade tam kare. Tam kare. Diğer bir cümle deltası sıfıra eşit mesela. Bunları, bu cümle yorumları yapacak hale gelmemiz lazım. Mesela diğerini okuyalım. Bu polinomun da kökleri eksi b'yi artı b şeklinde olmaktadır diyor. Px polinomu arkadaşlar baş katsayısı 1 ise x kare ile başlamak zorunda değil mi? Tamam. Px o zaman bu polinomun kökleri eksi b'yi artı b ise bu polinom x kare eksi b kare gibi bir şeydir bak. Burası çok önemli. Burayı anlaşamıyorsak olmaz. Niye? Çünkü bunu ben şöyle x eksi b, x artı b diye yazarsam kökler b'ye eksi b gelmiş olacak. Demek ki arkadaşlar px eksi a eksi 4 polinomunun ne olduğunu direkt bulmuş olduk. X kare eksi b kare. Şimdi pb'nin 9 olduğunu söylüyor. B yazalım bir polinoma. Pb eksi a, pb eksi a eksi 4 eşittir. B kare eksi b kareden ne geldi? 0. Pb'nin cevabı direkt belli. Pb 9. Şunun yerine 9 yazalım. 9 eksi a eksi 4 eşittir 0. A buradan ne geldi? 5 geldi. Evet, a'yı bulmuş olduk. A yerine 5'i yazalım. Ne olmuş oldu? Px eksi 5 olmuş oldu. Px ne? Px arkadaşlar şurada mesela a yerine 5 yazarsanız şurada eksi 9 geliyor. Karşıya attığınız zaman ne olacak? Artı 9 olacak değil mi? Artı 9 olacak. Hatta direkt aynen px yerine x kare eksi b kare artı 9 yazabilirim bak. O zaman yazalım şurada px yerine x kare eksi b kare artı 9 eksi 5 eşittir. Böyle bir polinomun yalnızca bir kökü var. Tamam mı? Eşittir yok. Bu polinomun yalnızca bir kökü var. Biraz daha düzenleyelim. Şöyle düzenlenmiş hali görünsün. X kare eksi b kare artı 4. Bunun yalnızca bir kökü varsa bunun deltasının sıfıra eşit olması lazım. Bu ifadenin. Deltası sıfıra eşit. B kare eksi 4 AC sıfıra eşit. B karesindeki b yok. 0 eksi 4 çarpı 1 çarpı, evet buna dikkat. C'si de eksi b kare artı 4 eşittir 0. Dağıtalım eksi 4'ü içeriye. 4b kare eksi 16 eşittir 0. 4b kare 16, b kare 4, b artı veya eksi 2 değil mi? A ve B pozitiftir diyor bak. Gördün mü? B o zaman ne olmuş oldu? B direkt 2 gelmiş oldu. A ve B'nin toplamı da 7 gelmiş oluyor. Çok güzel bir soru arkadaşlar. 2022 AYT'de sorulmuş kaliteli bir soru. Devam edelim. Px polinom olmak üzere Px çarpı P4x ifadesi ikinci dereceden bir baş katsayısı 16 olan bir polinomdur. Tamam. Bu polinomun sabit terimi 5'tir. Yukarıdaki koşulları sağlayan kaç farklı Px polinomu yazılabilir? Şimdi arkadaşlar şu ifade ne demiş bize? İkinci dereceden demiş. O zaman bunların bir tanesi mesela Px ax artı b dersek ax artı b ile P4x ne? X gördüğün yere 4x yaz demek şuraya. 4ax artı b gibi bir polinom oldu. Bu çarpım değil mi? Baş katsayısı 16'ymış. Baş katsayısı ile ilgilenelim sadece. Şununla şunu çarptığında baş katsayı ortaya çıkmış olacak. Ne olmuş oldu? 4a kare x olmuş oldu. Yanındakilerin çok önemi yok. Baş katsayısı 4a kare değil mi? 4a kare 16 ise a kare buradan 4, a 2 veya eksi 2 gelmiş oluyor. Kenarda dursun. Şuna bakalım şimdi. Tekrardan x eksi 1 götürüp p'de x gördüğüm yere yazacağım. A çarpı x eksi 1 artı b ile şimdi x artı 1 yazalım. A x artı 1 artı b. Bu polinomun sabit terimi 5'miş. Biraz düzenleyelim. Ax eksi a artı b ile ax artı a artı b. Bu polinomun sabit, bu çarpanın çarpımın pardon sabit terimi şununla şunun çarpımı değil midir? Bak bu b eksi a, bu da b artı a. İki kare farkı gördünüz mü? B kare eksi a kare olmadı mı? B kare eksi a karenin 5 olduğunu söylüyor. A kareyi biz ne bulduk? 4 bulduk. B kare eksi 4 eşittir 5 ise b kare 9, b 3, b eksi 3. Arkadaşlar a'yı 2 ve eksi 2 bulduk. Bakın buraya. 2 ve eksi 2, b'yi 3 ve eksi 3 bulduk. Kaç polinom yazılabilir diyor soruda. A 2 iken b eksi 3 olabilir. A 2 iken b 3 olabilir. A eksi 2 iken b 3, a eksi 2 iken b eksi 3 olabilir şeklinde 4 durum düşünebiliriz. 4 polinom yazabiliriz. Tamam mı? Çok da güzel bir soruydu bu da. Devam edelim şimdi. Dik koordinat düzlemi üzerinde. Evet, biraz daha büyütelim. Aynen.
Dik koordinat düzleminde üzerinde 9 adet 9 özdeş dikdörtgen çizilmiştir. Baş katsayısı 1 olan ikinci dereceden Px polinomunun sıfırları A ve B noktalarının apsisleri olmak üzere. Px polinomunun sıfırları, yani sıfırları cümlesi çok önemli bizim için. Kökleri demek arkadaşlar. Tam bölen sayılar demek. Tamam. Dikdörtgenin uzun kenarını ve kısa kenarını bilmiyoruz aslında. Polinomun sabit terimi de C'dir diyor. Tamam. Şu da C'ymiş. Yani şöyle geçiyor aslında bak. Tamam mı? Gibi. Tamam. A ve B köklerse o zaman şöyle şunu geri alalım. Şurayı büyüteyim. Siz de görün. Mesela uzun kenarına ben K diyeyim. Kısa kenara da M diyeyim. Burada K, burada M, burada M. A noktasının koordinatı ne olmuş olacak? Şöyle. A noktasının koordinatı 2K artı M'ye 0 noktası olacak. B noktasının koordinatları ne olacak? 3 tane K artı 3 tane M ya 0 noktası olacak. C noktasının koordinatlarını da yazalım. O zaman burası K, burası K, bura M, bura M. 2K 0'a 2K artı 2M. Evet, Px polinomunu yazmaya çalışalım. Px polinomu denilen şey şey değil mi? A ve B kökleri ise o zaman x, hani şöyle yapıyorduk ya mesela. Mesela şöyle kesse mesela. Diyelim ki bura 1, bura 3 ya. Birine x eksi 1, diğerine x eksi 3 değil mi? Çıkarmıyor muyuz? O zaman ben de A'nın koordinatını çıkaracağım. X eksi 2K artı M, dikkat buraya, çarpı x eksi 3K artı 3M olmuş olacak. Doğru mu? Evet. Şimdi burada ne yapacağız? Baş katsayısı 1 diyor. O zaman buraya da 1 diyelim. Tamam mı? Bak bu C noktasından yararlanalım şimdi. C noktasına 0, x'e 0 verdiğin zaman, x yerlerine 0 verdiğin zaman, yani şuraya 0, buraya da 0 verdiğin zaman cevap 2K artı 2M çıkacak. Çünkü üzerinde bir nokta. Dikkat, yazalım. 2K artı M, eksileri unutmayalım. Burada da çarpı eksi 3K çarpı olacak burada. 3K artı 3M eşittir 2K artı 2M olmuş oldu. Şimdi şu eksileri artı yapalım önce. Şöyle artı olsun. 2K artı M'yi dursun. Buraya 3 parantezini alayım. K artı M olsun. Diğerini de 2 parantezini alayım. K artı M olsun. Bak K artı M'ler birbirini götürdü. Buradan ne yapacağız? 2K artı M Bu 3'ü bu 2'nin altına atarsan 2 bölü 3 mü geliyor? 2K artı M 2 bölü 3 ise bakın buraya arkadaşlar, 2K artı M yok mu burada? 2K artı M. 2K artı M yerine ben 2 bölü 3 yazabilirim. Px polinomunu sadece bir daha yazalım. Bir şöyle bir yazalım bir. X eksi 2 bölü 3 çarpı x eksi, burayı bilmiyorum 3K artı 3M'yi. Tamam, bu kalsın böyle. Arkadaşlar bize bak P2'yi soruyor. P2 bölü 3 soruyor pardon. Götürüp şurada 2 bölü 3 yazdığında bütün sistemi sıfır yapmıyor mu? O kadar uğraştık. Bunun için mi uğraştık? Ağzını kırayım. Neyse. 2 bölü 3 yazdık. Bütün sistem sıfır oldu. Cevabımız Ceyhan olmuş oluyor. Dördüncü soru da çok çok güzel bir soruydu. Devam edelim beşinci sorumuzla. Evet. Dik koordinat düzleminde grafiğinin bir kısmı verilen her x gerçel sayısı için gerçel katsayılı baş katsayısı 1 olan, tamam baş katsayısı 1'miş. Dördüncü dereceden bir px polinom fonksiyonu için. Evet. Şunlar çok önemli. Bunu gördüğünüz zaman arkadaşlar p eksi x eksi px'e eşit olduğu zaman buna tek polinom diyorduk. Tek polinom, tek fonksiyon, tamam mı? F olduğu zaman da fonksiyon diyeceksin. Px'in p eksi x'e eşit olduğu zaman da çift polinom, yani çift dereceli polinom. Tamam mı? Çift dereceli polinom. Çift polinom olduğu zaman arkadaşlar çift dereceli bir fonksiyon, mesela y eşittir x kareye düşünün. Tamam mı? Ben hep böyle de yaparım. X kareye düşüneceksin. Grafiğini de biliriz çünkü. Bakın görüyor musunuz? Y eşittir x kare bu değil mi? Y eşittir x kare y eksenine göre simetrik bir paraboldür. O zaman çift dereceli polinomlar y eksenine göre simetriktir. Y eksenine göre simetriktir. Bu cümleler çok kıymetli. Tamam mı? Bunları çok önemli. Yani bu eşitliği gördüğünüz zaman y eksenine çift polinom diyeceksin. Çift. Sonra diyeceksin ki y eksenine göre simetriktir diyeceksin. Tamam mı? Bunları konuştuk. Şurayı biraz temizleyebiliriz. Neyse şöyle yapayım. Boyutunu küçültelim. Çok garip oldu. Not aldıysanız silelim burayı, biraz temizleyelim. Evet. Şimdi bakalım burada ifadeye. A ile B pozitif tam sayıymış. PA, PB 0 yapıyor. Çünkü bakın bunlar kökleri. Dördüncü dereceden bir, dördüncü derecedense bunun iki kökü burada. AB. Diğer iki kökü nerede? Diğer iki kökü yazılmamış. Bak şimdi. Şöyle bir şey çizelim. Bu nereden gelmiş? 36'dan gelmiş. A'yı kesmiş. Böyle devam etmiş. O zaman ben bunun geri kalan, yok olan kısmını, yani y eksenine göre simetrik dedik ya.
Yani böyle bir simetrini çizsem. Bura A, bura B. O zaman burası eksi A, burası da eksi B yapacak. Köklerin hepsini bulmuş olduk. Px polinomunu yazayım ben. Bak. Nasıl yazıyorduk? X eksi A. X eksi B. Şunlar için yazdım şu an. Diğerleri de o zaman x artı A ve x artı B şeklinde 4 tane derecesi. Baş katsayısı da 1 ise şuraya 1 yazıyorsun. Önemi yok zaten. Evet. Bu şekilde bir polinom. Bunu düzenleyelim. Bak burada iki kare farkları var. X kare eksi a kareyi beraber yaz. X kare eksi b kareyi de beraber yaz. Tamam mı? Polinom yavaş yavaş düzenlendi. Bize ne diyor? P4 değeri hangisi olabilir diyor. Neyi kullanmadık? 36. X'e 0 verdiğinizde y 36 çıkmıyor mu? Verelim. Eksi a kare 0 verdim. Çarpı eksi b kare eşittir 36 oldu. Yani a kare b kare 36 ise a ile b ne olacak arkadaşlar? Bak pozitif diyor, dikkat. Pozitifse a çarpı b 6'ya eşit olacak. Tamam mı? A çarpı b 6'ya eşit olacak. Şuradan devam edelim. A çarpı B 6'ya eşit olacak dedik. Şimdi P4 değerini soruyor. 4 yazalım bu sefer de. 16 eksi a kare 16 eksi b kare. Şimdi a çarpı b 6 dedik. Şimdi buradan değerleri koyacağız. Pozitif ama. Dikkat. 3'e 2 olabilir. 1'e 6 olabilir. 2'ye 3 verdiğin zaman mesela 2'ye 3 verelim. A'ya 2 verelim. 16 eksi 4. B'ye de 3 verelim. 16 pardon. 16 eksi 9. Ne olacak? Bu 12. Bu da 7 yaptı. 84. Var mı şıklarda? Yok. Olmadı o zaman. Olabilir sorusu olduğu için. Mesela şimdi 1'e 6 verelim. 16'dan 1 çıkacak. B'ye de 6 verelim. 16 eksi 36'dan eksi 20 geldi burası. Burası da 15 geldi. Çarptığın zaman ne yapacak? Eksi 300 yapacak. Eksi 300 de A şıkkında olmuş oluyor. Bu da çok güzel bir soruydu. Birbirinden güzel sorular çözdük. 5 tane kaliteli sorular çözdük. Bir bakalım altta soru var mı? Heh, evet. Bir sorumuz daha varmış. Bu soruyu da çözelim. Ondan sonra bitirmiş oluyoruz. Gerçel katsayılı Px ve Qx polinomunun dereceleri sırasıyla 3 ve 2'dir. Tamam. Dereceleri. O zaman Qx polinomunun sıfırları Px polinomunun da sıfırıdır. Arkadaşlar sıfırı cümlesi demek kökü demek.
Yani tam bölen demek. Tam bölen. Bak bu cümleler çok önemli. Tam bölen. Bir diğeri kalansız bölen. Kalansız bölen. Adam bu bir soru oluyor. Bunların cümlelerini değiştiriyor. Seni vurmaya çalışıyor. Yani bunların hepsi aynı şey. Sıfırı, kökü, tam böleni, kalansız böleni. Farklı bir şey zannediyorsunuz. Tamam mı? Bu adamların da işi bu zaten. Yani sizi vurmaya çalışıyor. Biliyor musun, bilmiyor musun diye kontrol ediyor. Sıfırları tamam, kökleri diye anladık biz o zaman. Polinomun sıfırlarıdır. Tamam. O zaman Px 3. derecedense 3 kökü mü var? Qx 2. derecedense toplam 2 kökü mü olabilir? Tamam. Şimdi diyelim ki mesela Px baş katsayısı olsun. A çarpı 3 kökü olacağı için bir tanesi x eksi a olsun. Bir tanesi x eksi b olsun. Bir tanesi de x eksi c olsun. Ben Qx'e de arkadaşlar baş katsayısını bilmiyorum. Herhangi bilgi de yok. Polinomun sıfırları diğerinin polinomun sıfırları mıdır? O zaman şuradan iki tane ortak seçelim. İki tane kökü olmuş olsun Qx'te. Şu ana kadar bir sıkıntı olmayacak. Olmaması lazım. P2 bölü Q2 yapacağım şimdi. Bu birinci maddeye bakıyorum. 2 yazacağım. A çarpı 2 eksi A, 2 eksi B, 2 eksi C bölü Q2. Bu da B çarpı 2 eksi A, 2 eksi B. 2 eksi A, 2 eksi B'ler götürecek. Ne kalmış oluyor? A çarpı 2 eksi C bölü B. Neye eşit? 6'ya eşit. Aynı işlemi bunda yaptığınız zaman arkadaşlar A çarpı 3 eksi C bölü B de 8'e eşit olmuş oluyor. Tamam mı? Hızlıca yapmış olalım. Bunları alt alta böldüğün zaman ne olacak? Ters çevirip çarptığın zaman şununla şunu 2 eksi C bölü 3 eksi C gelmiş oluyor. A'lar B'ler birbirini götürüyor. Diğeri de 3 bölü 4 oluyor. Biz C'yi bulalım buradan. İçler dışlar 8 eksi 4C eşittir 9 eksi 3C. At bu tarafa, C eşittir eksi 1 gelmiş oluyor. C eksi 1 ise arkadaşlar kesinlikle Px polinomun sıfırlarından biridir. C denilen şey C eksi 1 ise x artı 1 olmuş olmuyor mu? Polinomun sıfırlarından bir tanesi de köklerinden bir tanesi de eksi 1 olmuş oluyor. Evet, 6 soruyu da çözmüş olduk. Sınav ayarında hepsi birbirinden güzeldi, kaliteliydi. Tamam mı? Bunları çözebilecek seviyeye ulaşan kişi polinomlarda olmuştur diyebiliriz. Evet, bir sonraki videomuz ikinci dereceden denklemler olacak. Takipte kalın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimlerinizi açın ki size de haber gelmiş olsun video attığımda. Evet, görüşmek üzere.